Of, eve gidiyorum ya. Ne yapsam acaba? Bir markete mi uğrasam? Ulan marketin önünde köpek var. Benim köpek tikim var. Bir de kedi var orada. Bence kavgaya girerler. Ben neyse oradan uzaklaşayım. Oğlum harbiden dediğim gibi oldu. Birbirine girdiler. Yemin ediyorum bu hayatta çok şanslıyım he. Annem ekmek al demişti. Ne alsam acaba ya? Of, kararsız kaldım. Halk ekmeği alayım ya. O da dedi zaten. Halk ve ekşi maya al. Dur anamı arayayım. Anam! Evet. He yok, öylesine sordum da ben. Hadi bay bay. Ulan çok iyi düşünmüşüm. Ekşi mayayla halk ekmeği alıyorum. Oha, aldım. Kaç lira tuttu? 95 lira tuttu. He tamam, benim yanında 100 lira vardı. 110 15 lira mı kalacaktı değil mi? Matematiğiniz çok güzel. Benim hiçbir matematik bilgim yok. Teşekkür ederim. Size 15 lira para üstü veriyorum. Tamam. İki ekmek aldım eve gidiyorum. Biri büyük biri küçük. İki ekmek aldım. O ne lan, köpek kavgası mı? Ulan yanından nasıl geçeceğim şimdi ya? Arkadan mı dolaşsam? Arkadan dolaşayım en iyisi. Alo anne. Lan oğlum sen nerede kaldın? Ya anacığım ekmek aldım geliyorum. İşte arkadan dolanıyorum. Köpek kavgası var ya. İyi tamam hadi bay bay. O şükür geldim. Ananı satsın. Ulan burada da köpek var. Şu dayı ya söyleyeyim. Dayı. Efendim oğlum. Şu köpeği kovsana be. Tamam yavrum. Sağ ol amca vallahi. Ellerine sağlık. Oh eve gireyim, annem beni bekliyordur.